Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte bir ortak video yapacağız. Evet, hoş geldiniz ortak videoya. Bu ortak videoya katıldığı için, ben de bu ortak video yaptığım için Büşra'ya, Lilith kanalına çok teşekkür ediyorum. Sizler adına aynı şekilde. Ve sizlerle bir, e, bir şey yaptık Lilith'le. Bir çekiliş yapacağız. Evet, Lilith'ten birlikte bir base game ve bir stuff pack e, çekilişi yapacağız aynı anda. Bunun için de çok heyecanlıyız. Şimdiden benim kanalıma ve Lilith'in kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Çekilişe katılmak için iki kanala da abone olmanız şart olacak. Bugün çirkinden güzele bir challenge yapacağız. Bu challenge'ı beş dakikada bitireceğiz. Bir sayaç ayarlayacağım. Ee, tam orada beş dakikada bitireceğiz. Ee, ve videodan kontrol edebilirsiniz zaten. beş dakikada bitirdiğimi görebileceksiniz. Video biraz uzun olabilir ama. Evet. <laughs> Heyecanlıyım şu an. <laughs> Ay. Başlıyoruz. Hazır mısınız? <laughs> bir, iki, üç başladık. Daha beter yapıyorum. Bir dakika. Öyle bir oynama var ki. Oha. Geriye atmazsan sevinirim. Lütfen. Lütfen. En azından biraz düzeldi sanki. Bu burun öyle bir şey ki burun düzelmiyor arkadaşlar. Burun bir tuhaf yani. Hazır burun da seçemediğimiz için böyle oluyor. Çok konuşmamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz konuştum mu çok çenem açılıyor. Kulak niye küçülmüyor? Bir hata oldu sanırsam. Anlayamadım.
Bu arada Everyday kıyafetlerini de değiştireceğim beş dakika içinde. Umarım ki şu an kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Yok ya, bu burun düzelmiyor. Bildiğiniz düzelmiyor yani, yalan değil. Bildiğiniz yok yani. Sarık burunlu bir şey oldu. Bu ne böyle? Dudaklar çok şeyde. Bir de şöyle çeneyi biraz yukarıya kaldırabiliyoruz sanırsam. Biraz bu ne ya? Cidden. Nasıl bir simse <laughs> nasıl yaptıysan Lilith. Heh, kulakları yapabiliyorum, tamam. Biraz kepçe kulak yakışır buna sanki böyle hafiften. Burun hala düz. Heh, tamam. Şimdi daha iyi oldu gibi. Şöyle biraz ayrıntıya girelim şuradan. Biraz burnu büyütelim. Şöyle hafiften. Tamam. Gözler biraz şöyle şey olsun. İleriye kaçık olsun. Bu, bu kısmı düzeltebilir miyiz lütfen? Dudak bir tuhaf çünkü. Baksanıza. Olmuyor yani. Burun biraz aşağı inebilir mi acaba? İniyorsa güzel olacak. Kafa... Ha. Ha. <laughs> Çok çirkin. Ben sanırsam kıyafetleri yetiştiremeyeceğim. Şu an öyle bir şey var. Hemen kıyafetlere geçmek lazım. Hemen şöyle rastgele bir şeyler seçmek istiyorum. Çabuk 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 çabuk. Böyle bir şey uymaz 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 uymaz. Bu da şey gibi, erkek işi. Nasıl bu <laughs> uyabilir? Şöyle bir şey daha hoş gibi. Bence oldu alt kısmı. Bir dakika, ayakkabı. Ha. Tam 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 çabuk çabuk. Yüzüne devam.
Of. Of. Çok çirkin oldu. Evet arkadaşlar, beş dakika içinde yapabildiğim kadar <laughs> anca bu kadar oldu. Cidden çok çirkin. Yani düzelmiyor arkadaşlar. İlk iki dakika hiçbir şey yapamadım. Gördüğünüz son, son iki dakika falan kala sanırsam güzel şeyler biraz daha iyi yapabildim. Dudak beni aşırı gıcık etti. Çok öne koymuşum. İşte e, kulaklar bence hoş oldu. Burun idare eder ilk uğraşmaya göre. Gözleri biraz büyütebilirdim. O konuda biraz hassas oldu. Sim'in ilk halini biliyorsunuz zaten ne kadar çirkin olduğunu. Kıyafetlerini takım seçmeye çalıştım. Ve bir dakika geçmeden sanırsam seçtim kıyafetleri ve ayakkabıları. En çok yüzde zaman geçirdik. Saç falan görüyorsunuz zaten. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu seriyi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lilith'e de çok teşekkür ediyorum. Onun kanalına abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Ve çekilişe katılırsanız çok çok seviniriz. Çekilişin tarihi, net tarihlerini açıklayacağız yakında. Görüşmek üzere. Görüşürüz.